Gerçek anlamda hiçbir arkadaşı olmayan Alper günün birinde işten eve dönerken bir oyuncak görür. Bu oyuncağı görmesiyle içindeki çocukluk canlanır. Zamanla oyuncağın satılmadığını ve alacak parasının olduğunu görünce direkt oyuncakçıdan oyuncağı satın alır ve tek yaşadığı eve gelir. O kadar mutludur ki sanki bir başkası ona hediye almışçasına oyuncağıyla kucaklaşır, sarılır. Dediğim gibi Alper'in hiçbir arkadaşı yoktur. Zamanla bu oyuncakla konuşmaya başlar, derdini anlatır, mutluluğunu anlatır, acılarını anlatır, kızar, şımarıklık yapar, yapar da yapar. Sonra bir gün Şirin ortaya çıkar. Gözlüklü Şirin. Yaramazlıklar, şımarıklıklar, huysuzluklar, dalga geçmeler vesaire vesaire. Gözlüklü Şirin Alper'in hayaliydi. Alper'in hatırlayacağı ve bileceği bir ailesi yoktu aslında. Daha 6 aylıkken çocuk esirgeme yurduna verilmiş bir bebekti. Alper'in ne bir akrabası ne de bir ailesi vardı. Sadece büyüdüğü yurtta anne diyebildiği bir yurt annesi vardı. Geçmişine dair hiçbir şey bilmeyen Alper 18 yaşından sonra yurttan ayrılması gerektiği için ayrılır. Aslında Gözlüklü Şirin hiç var olmamıştı. Gözlüklü Şirin Alper'in çocukluğuydu. Şımaramadığı, ağlayamadığı, kızamadığı, gülemediği çocukluğuydu. Gözlüklü Şirin hiç var olmamıştı.